MezardakiMucize. yirmi üç Kasım iki bin yirmi dört sabahı, saat altı sıfır sıfır ile on üç sıfır sıfır arasında gördüğüm rüya. Dedemin cenazesi için aşağı mahalleye, eski mezarlığa doğru yola çıktım. Elimde bir kazma, saatlerce uğraştım mezarını kazmak için. Toprak inatçıydı ama görevim ağırdı, bırakmadım. Kazma sonunda bittiğinde, yalnız başıma tabutu mezara indirecek halim kalmamıştı. Mahalledeki birkaç kişiden yardım istedim. Yardım etmeye gönüllü üç kişi vardı. Sinan abi, emekli bir doktor. Babasını kısa süre önce kaybetmiş, herkesin tanıdığı ama hastalık hastası biri. Ahmet, lise terk, parasız, yönsüz ama bir o kadar da garip fikirlerle dolu genç bir çocuk. Serdar abi, orta yaşlı, emekli ve eğlenmekten başka kaygısı olmayan bir adam. Tabutu dördümüz birlikte kaldırdık. Ne olduysa o anda oldu. Serdar abi bir anda, çukuru çok derin kazmışsın, bunu yukarıdan bırakalım direkt, dedi. Sinan abi ve Ahmet bu fikri hemen benimsedi. Söz hakkı bile verilmeden, tabutu yukarıdan çukura bıraktılar. Tabut yere çarptığında, rahmetlinin bedeni dışarı fırladı. Bir an donduk. Dördümüz de öylece birbirimize baktık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. En sonunda, mezar taşını tabutun üstüne attık, bedenin üzerine toprak dökerek mezarı kapattık. Cenaze kalabalığı dağıldıktan sonra Ahmet yanıma geldi. Kanka, biz çok fakiriz. Acil paraya ihtiyacım var. Ayda iki yüz bin kazanmazsam borçlardan çıkamam. Hallederiz kardeşim, dedim ama neyi nasıl halledeceğimizi ben de bilmiyordum. Aradan birkaç yağmurlu gün geçti. Dedemin mezarını yeniden ziyaret ettiğimde, toprağın üzerinde mezar taşındaki sembollerin birebir aynısı belirmişti. Merak edip diğerlerini çağırdım. Hep birlikte tekrar mezarın başına geldik. Bir de ne görelim? Mezar, içi berrak su dolu bir havuza dönüşmüştü. Suyu öylesine temizdi ki, içilse zarar vermezdi. Herkes şaşkındı. Sinan abi, hayranlıkla mezara bakıp şöyle dedi, vay be, babam da böyle mucizeler yaşardı ama şimdi ne var burada, hiç çözemedim. Serdar abi hemen ortaya atıldı, o zaman bizi babanın mezarına götür. Belki biz çözebiliriz mucizeyi. Bu fikir Sinan abinin hoşuna gitti ve bizi apar topar babasının mezarına götürdü. Ama gittiğimiz yer bir hastaneydi. Ahmet şüpheyle sordu, abi, mezarlık değil bu, hastane. Sinan abi duraksamadan yanıtladı, ben babamı gömemedim, çok sevdiğim için onu hastane morgunda saklıyorum.
Hastanenin morguna indiğimizde bir mucize aramaya başladık. Sinan ve Serdar abi dışarıda dinlenirken bir anda içimde bir ses yankılandı. Sinan abinin babasının ruhuydu, morgdan dışarı çık. Sonra havalandırmadan geri gir. Sinan'ı korkut, mucize o zaman ortaya çıkar. Ahmet'le birlikte planı uyguladık. Sinsice havalandırmadan morga girdik, ışıkları kapatıp kapıları çarpıp değişik sesler çıkardık. İlk başta Sinan abi korkudan ne yapacağını bilemedi. Ama sonra bu olayı canlı yayına açtı, izleyicilere gösterdi. Yayın ilerledikçe tabutun altından külçe altınlar çıkmaya başladı. Biz her gece farklı hikayeler, farklı ruh oyunları kurguladık. Sinan abi izlenmelerden para kazanıyordu, biz de altınlardan pay alıyorduk. Günler geçtikçe daha da ileri gittik. Sonunda Ahmet'le birlikte zombi taklidi yaparak morgdan çıktık. Sinan abi bizi tanımadı bile. Sevinç çığlıklarıyla tekrar morga döndü ve cesedin altındaki altınları görünce mutluluktan kendini kaybetti. O an Ahmet döndü ve bana dedi ki, kanka, ben ayda iki yüz bin kazansam yeter diyordum. Ama şimdi bir günde milyonları bulduk. Ama şu halimize bak. Bırak parayı adam alsın. Biz eski halimize dönelim. Yoksak ama mutluyduk.